Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Benim adım Ceren. Bugün yine sizlerle birlikte harika bir vlogla karşınızdayım. Bugün size başımdan geçen talihsiz bir olayı anlatmakla başlayacağım. Birazcık kötü başladık videoya ama umarım böyle sonlanmaz. O zaman şimdi size gösteriyorum ve gelsin bakalım. Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz arkadaşlar. Talihsiz olay benim kolumdan kan almaları değil arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey var. Biz annemle dün diyetisyene randevu aldık. Biliyorsunuz ben artık çok kilo almaya başladım. Biraz zayıflamam lazım. Ve diyetisyene randevumuzu aldık, gittik. Diyetisyen bize birkaç tane test önerdi ve bu testleri yaptırdık bugün. E, dün de hastanedeydik işte, bugün yaptırdık. Sonra da arkadaşlar gördüğünüz gibi sonuç bu. Ama iki kolumda da var nedense. Şimdi size bunun nedenini anlatacağım. İlk gösterdiğim kolum, sol koluma çok acemi bir hemşire gelip iğneyi yaptı. Fakat yanlış yere yaptı. Damarımın yerini bulamadı. Bu yüzden etime yaptı ve gerçekten çok canım acıdı. Ben çocukluğumdan beri ka- benden kan alındığında ağlamayan bir bebektim ve bir çocuktum arkadaşlar. İlk kez ağladım. Hayatımda ilk defa ağlamış olabilirim. Hani bundan öncesinde de ağladım ama kaç kez bilmiyorum. Sonuçta bu çok acıdı. Hatta şu anda kan bile var. Üstünde hala duruyor. Birazcık geçti yine de kan yine var biraz. Ama sağ kolumda aynı şey geçerli değil. Çünkü ona hemşirenin başı gelip yardım edip yaptı. Yani o yüzden bununla hiç ağlamadım. Mutluyum. <laughs> Neyse işte bu da benim küçük talihsiz olayımdı arkadaşlar. Detayları fazla girmeyeceğim. O zaman hadi gelin ana videomuzun konusuna geçelim. Yani videomuzun ana konusuna geçelim. Evet, gelelim videomuzun ana konusuna, gelelim fasulyenin faydalarına. Evet arkadaşlar, şimdi bugünkü videonun ana konusu kulağımı deldireceğim. Evet arkadaşlar, kulağımı deldireceğim. Çok heyecanlı değilim çünkü daha önce zaten deldirdim. Nasıl bir şey olduğunu çok iyi biliyorum. İlk deldirdiğimde çok acemi olduğum için bayağı ağlamıştım ve çok korkmuştum. Ama sonradan fark ettim ki hiç de korkulacak bir şey yokmuş. Bu yüzden şu anda hiç tedirgin değilim. Bugün gideceğiz ve annemle kulağımı deldireceğiz. Önce bir peynirciye uğrayacağız. Daha sonra da bir poliklinik bulup orada kulağımızı deldireceğiz. Ee, kulak deldirme işlemi zaten çok kolay arkadaşlar. Bir tane tabancaya küpeyi takıyorlar. Tık tık hemen iki dakikada yapıyorlar. Bu arada neden ilk deldirdim tekrar deldiriyorum? Çünkü arkadaşlar ilk deldirdiğim zaman benim kulağım yara olmuştu. Yani biz biliyorduk aslında yara olacağını. Çünkü eczanedeki küpeler benim kulağıma gerçekten çok dokunuyor. Bayağı yara oldu. Bayağı iltihap kaptı. Çok şişmişti. Bu yüzden annemle küpelerimizi çıkarmak zorunda kaldık ve sonunda kulağım kapandı. Yaklaşık iki yıl önceden bahsediyorum.
Neyse. Bugün de tekrar kulağımı deldirmeye karar verdim. Annem bu konuda çok istekli değil ama ben çok istiyorum. Çünkü yani bütün arkadaşlarımda görüyorum. Dedim ki neden bende de olmasın? Çok güzel. <laughs> Yani küpe sonuçta şöyle çok şık duruyor arkadaşlar. Çok seviyorum. Ama tek korktuğum şey saçımın küpeme takılması. Çünkü benim saçlarım çok uzun ve bu yüzden de küpeme her an takılabilir. Ve ben sürekli saçlarım açık oturuyorum. Tabii hava sıcak olduğu zamanlar hep topluyorum ama bu videoya özel açtım. Ve fark ettiyseniz saçlarım olduğundan daha düz. Çünkü düzleştirdim. <laughs> Annemden gizli oldu birazcık ama işte düzleştirdim. Bugün doktorumuza gittik ve düzleştirdim. Öyle. <laughs> Neyse arkadaşlar. Şu anlık her şey böyle ilerledi. Şimdi ben kahvaltımı yaptım. Karnım tok, sırtım pek rahatım. Oturacağım, tabletimle birazcık oyalanacağım. Ama size bunları kısa kısa videolar halinde yayınlayacağım. Yani e, maalesef ki bu videoların hepsini, yani çektiğim bu videoların hepsini birleştirip de tek bir video halinde yayınlama imkanım olmadığı için kısa kısa böyle iki dakikalık, dört dakikalık sıkıştırabildiğim kadar video atmaya çalışacağım arkadaşlar. Bunları birinci part, ikinci part ve üçüncü part olarak böyle böyle sıra sıra partlar halinde ayıracağım ve böyle güzel günlük bir vlog yapacağım. Bu arada arkadaşlar belki de bugünü tek bir vlog değil de iki günlük bir vlog gibi de düşünebiliriz. Yani yarın da çekebilirim. Çünkü yarın babam beni almaya gelecek. Çünkü yarın cuma. <laughs> Günlerden cuma. Cuma <laughs> çok komik söyleniyor ya. Değişik bir şey. Cuma. <laughs> Neyse tamam. Çok geveledim. Ee, o yüzden bunları belki de yarının vlogunu da atabilirim. Öyle planladım. Yani kısa kısa çekeceğim. O yüzden lütfen lütfen kızmayın bana. Mecburum, ne yapayım? Çünkü videolarımı tabletimle çekiyorum. Henüz bir kamera alacak param yok. Money yok. Çünkü henüz paralarımı biriktiremedim ama en nihayetinde biriktiriyorum işte. Her ay böyle babam bana iki yüz T L veriyor maaşından. Ben de teker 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 ay ay geçtikçe biriktiriyorum. Bakalım istediğim kameranın fiyatına denk gelirse artık o kamerayı alacağım. Büyük umutlarla. Evet. Neyse. <laughs> Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarıma like atmayı unutmayın. Özellikle bu videoya like atmayı unutmayın. Çünkü bu vlog için çok uğraşacağım. Tatil videolarımı da izlemediyseniz hemen kanalımdan izleyebilirsiniz. Çok eğlenceli videolar attığımı düşünüyorum şahsen. Ee, yani şu anlık her şey böyle. O zaman hepinizi çok öpüyorum. Bay bay. Hoşçakalın. Videonun ikinci partında görüşürüz. <laughs>